Aykut Baba, alıyorum sana büyük bir balık. Tarafa atladı ha. Oo.
Bu tarafa gel abi, bu tarafa.
Barajı gezeceğiz herhalde.
He.
Göstermedi kendini. Evet. Hadi oğlum, hadi oğlum. Yan gidiyor.
Aha.
Oo, gördüm.
Aha.
Oo, Aykut Baba. 10 kiloluk sazan aldık. Lan yayın mı lan bu?
Yay, turna mı? Turna.
Yok be.
Yayın mı turna mı?
Aykut. Yayın lan bu. Ulan sazan oltasıyla yayın yakaladı. Ağlayacağım şimdi ha. Vallahi çok da büyük ha. Reis ben suya gireyim.
Ha?
Sen bunu al. Ben suya gireyim, bunu kaçırmayalım. Lan yayın yayın dedik. Ben bu balığı kaçırmam aga. Ya oğlum başka meselede sıkıntı yok. Ben şimdi alacağım. Kazanalım bakalım bir sabah sabah. Ceplerde bir şey var mı? Böyle bir telefon gitti.
Dur dur geliyor.
Sar sar sıkıntı yok. Ulan yayın yakaladık be. <laughs> Ulan. Artık yakaladık demeyeceğim ama. Ey maşallah maşallah. Gel aslanım gel, salacağım ben seni, merak etme gel. Beni üzme.
Üstad. Bunu alamayız ki.
Dur. Dur dur. Bırak misneyi bırak. Bırak elini keser.
Bunu sığmıyor ki lan bunu.
Dur dur.
Çekiyorsun değil mi balığı?
Çekiyorum çekiyorum, bayağı büyük ya.
Hadi gidersene. Kral.
Nerede bu?
Aha burada kıyıda kıyıda.
Dur reis dur. Oo çok büyük bu be. Bu yana, bu yana. Ana.
Aldın mı?
Aldım reis, aldım, almam mı?
Oo.
O babam o. Çek şunu, çek çek çek
Bu ne
Çek
çek çek.
ya?
çek.
Oh.
Yayına bak be.
<laughs> Abo sen ne diyorsun ya?
İlk defa.
Bu nedir ya?
İlk defa böyle.
Ben 10 senedir bu barajda ilk defa yayın görüyorum sazan sistemiyle ya. Oh. Allah çok mutluyum ben.
Kapatayım mı abi?
Şöyle beni de çek.
<laughs>
Benim telefonda geçsene çek.
<laughs> Tamam.